Değerli Kadıköylüler ve yolu Kadıköy'den geçen kıymetli komşularım. Birçoğunuzun bildiği gibi bu sene başında Kadıköy'de hizmet veren elektrikli skuter firmalarına araç parklanmalarını yaya kaldırımlarımızı işgal etmeden yapmaları ve ilçemizde belirlenen skuter sayısını aşmamaları yönünde bir takım uyarılarımız olmuştu. Bu bağlamda yine ilgili firma temsilcilerini belediye başkanlık binamızda ağırlamış, kendileriyle gerçekleştirmiş olduğumuz toplantıda bu firmalara beklentilerimizi ifade etmiştik. İlçemiz Kadıköy sadece İstanbul ve Türkiye'de değil, dünyada da skuter kullanımının en yoğun olduğu kentlerin başında geliyor. Her gün yüz binlerce İstanbullu'nun ortak buluşma alanı olan, ulaşım ağının merkezinde yer alan ilçemizde kaldırımlarımız skuterlar tarafından işgal ediliyor. Kaldırımlarda yürümenin güçleşmesine, bebek arabalarının engelli araçlarının geçişlerine engel olan bu cihazlar yaptığımız tüm uyarılara, karşılıklı işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz uygulamalara rağmen maalesef komşularımız ve misafirlerimiz için büyük bir sorun haline gelmiş bulunmaktadır. Her türlü yasal uygulamaları hayata geçirdiğimiz, firmaları ve ilgili kuruluşları bir araya getirerek bir ilki gerçekleştirdiğimiz halde ilçemizdeki skuter sayıları yönetmelikle belirlenen sayının çok çok üstünde ve bu sayılar bize bildirilmiyor. Ayrıca çok sayıda hatalı parklanma kent içinde erişilebilirliği, güvenli yaya geçişlerini ve tamamen yayaların hakkı olan kaldırımların etkin kullanımını ortadan kaldırıyor. Bu nedenle kurum olarak kentimizde siz değerli komşularımın özgürlüklerinin engellenmesine, kaldırımlarımızın işgal edilmesine ve sorunların çözümünden uzak yasal sınırlamalara karşı yetkililere tekrar sesleniyorum. Kadıköy'ün kaldırımlarını özgürleştirmek ve yaya dostu bir kent için ya yetkiyi bize verin ya da gereğini yapın.